Merhabalar çok kıymetli dostlarım. Bugün çok müthiş bir yemek göreceksiniz. Belki hayatınızda hiç duymadınız, hiç görmediniz. Akciğer dolması olur mu diyeceksiniz. Olur. Bunun için gerekli olan malzemeyi sayacağım ama benim bir günüm giden bu yemek için <laughs> şu gördüğünüz tasta 6 tas un kullandım. Yani 1,5 kilogram mantılık un, 1 yemek kaşığı tuz ve suyla katı bir hamur elde edeceğim. Çok katı bir hamur yoğuracağım. Bu hamuru yoğurup biraz dinlenmeye bıraktıktan sonra bir daha yoğuracağım. Hani işleriz, hamura işliyoruz ya, o şekilde hamura iyice işliyorum. Hamur tam böyle artık mantılık açılacak hale geldikten sonra da üzerine bol miktarda su koyup 2-3 saat böyle dinlenmeye bırakacağız. Bunu Doğu Türkistan Uygur Mutfağından başka hiçbir yerde, dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Dünyanın en süper aşçıları bile bilmez. Ama Doğu Türkistanlılar her koyun kestiği zaman bütün iç organlarını, bütün, bütün sakatatlarını en güzel şekilde değerlendirirler. Bunu ben şimdi neden yapıyorum? Bir günümü feda ettiğim bu yemeği bizim evlatlarımız, bizim neslimiz bu yemeği unutmasınlar. Ve böyle bir yemeğin var olduğunu bilsinler ve öğrensinler diye yapıyorum. Ben bunu montajla yapmış olduğum için size anlatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hamuru yoğurdum şimdi. Bir elimle hamuru yoğuruyorum, bir elimle video çekiyorum. Kısa bir süre sonra bunu halledeceğim inşallah. Şimdi hamuru yoğurdum, işledim ve üzerine soğuk normal su döküyorum. Bunu 2 saat, 2,5 saat bekleteceğim. Belki daha fazla bekletirsek daha iyi olur. Çünkü hamurun özünü çıkaracağız. Nişastasını ayıracağız hamurdan. Ayırdığımız nişastayı da süzgeçten geçireceğiz. Ondan sonra bu demin görmüş olduğunuz akciğerin içine yine işkembeden yapmış olduğumuz huniyi dikerek oradan geçireceğiz. Kılcal damarlara geçiyor. Ben o akciğeri akşamdan defalarca içine su geçirip, boğazına içerine su geçirip bütün kılcal damarlarındaki kanları temizledim. Yani içinde hiç kan kalmadı. Onun için beyaz oldu. Bembeyaz oldu. Şimdi hamuru gördüğünüz gibi o kadar sert yoğurdum ki bu hamuru tekrar eritip onun özünü çıkarmak bayağı bir zaman alıyor. Gördüğünüz gibi hamurun özünü çıkarmak için uzun bir süre mıncıklamam gerekiyor. Nişastasını alacağım ve hamurun bir de özünü alacağım. Hamurun özü biz mencan diyoruz. Mencan için onu içine kıyma dolduracağız. Bakın şimdi hamuru bir taraftan çıkardıklarımı bir taraftan süzüp bir tencereye alıyorum, büyük bir kabın içerisine. Şimdi hamur bakın özü çıktı, süt gibi böyle. Süt de koyacağız, yumurta da koyacağız bunun içerisine.
Yağ da koyacağız. Yediğiniz zaman çok enfes bir şey olur ama gördüğünüz zaman biraz anlaşılmayacak kadar. Ama bunu aynı zamanda ben bugün aynı günde mumbar da doldurdum. Bunun için gerekli olan malzemeler, mumbara doldurmak için bol miktarda sarımsak, bir tas çorba tasında bir tas pirinç, yeşil biber, 5-6 tane yeşil biber buna içine harç yapmak için, domates, soğan, sarımsak ve karaciğer koyacağız. Ben şeyde koydum, dereotu da koydum. Seviyorsanız onu da koyun. Kırmızı biber koyun. Baharatlardan nane, tuz, kimyon, karabiber bunları koyuyoruz. Önceden pirinci ıslatırsanız daha iyi olur. Daha çabuk yumuşar. Şimdi bakın bir yandan da öz çıkardım ben. Akciğerin içine doldurmak için öz çıkardım. Diğer yandan da mumbarın hazırlıklarını yapıyorum. Bakın mumbara konmak için yağ, yumurta, süt. Bu tastaki süt. Şimdi bu mumbar. Benim şimdi burada 2,5 metreden biraz fazla mumbarım var. Onun için yapacağım malzemelere, içine dolduracağım kıyma için nane, kırmızı biber, karabiber, kimyon, sarımsak ve tuz kullanacağım. Miktarını siz kendi keyfinize ayarlarsınız. Gerçi yapacağınızı zannetmiyorum ama bilmek lazım. 2 tane cin biber, bir tane kapya biber, 2-3 tane yeşil biber, bir tutam dereotu, 2 tane domates, bir tane kuru soğan. Aynı şekilde aynı malzemelerle de bu akciğerin hunisini, kullandığımız huninin içine, hamurun özünden çıkarmış olduğumuz özün içine kıyma yapacağız. Onu da huniye dolduracağız. Şimdi kafanıza biraz karışık gelebilir ama bunu illaki görmek lazım bunu yapmak için ve bunun kıymalarına, her ikisinin kıymasına da karaciğer kullanacağız. Karaciğer ve kuyruk yağı kullanacağız fakat ben zaten sıvı yağ kullandığımız için bir de yağlı olduğu için mumbar, onun için kuyruk yağı doğramaya gerek görmedim. Ben bir yandan yine hamuru özeyip özeyip, yani mıncıklayıp şeysini çıkarıp nişastasını yine bir yandan süzüyorum. Bu tasta gördüğünüz süt. Ben sütün hani kutusunu göstermemek için ben tasa koydum. Bakın suyu şeysi tamamen çıkmış durumda, kanı. İşte bunun içine koyacağım malzemelerde bakın yumurta, yağ, Soğan, yeşil biber, kırmızı biber, bir domates ve baharatlar var. Bu baharatla yumurtayı bunun içine koyacağım, dolduracağım. Yağ da bunun içine koyacağım. Sütü de bunun içine koyacağım. Ama diğer o baharatla ve yeşil biber, kırmızı biberle ciğerle beraber onun hunisinin içine, demiştim az önce söyledim ya, işkembeden yapılan huninin içine hamurdan çıkardığımız özle saracağız, koyacağız. Şimdi bunu yaparken bu aşamada göreceksiniz zaten. Ben kanını tamamen çıkardım akciğerin ama içinde kalan kanlar yine biz bunu doldururken o sütleri, yumurtayı, o hamurun nişastasını koyduğumuz zaman o kendiliğinden çıkıp gidecek. Bizim kasaplarımız akciğeri borusuyla beraber çıkarırlar. Akciğerin borusuyla. Ben kasaba kendim başında durdum, dedim ki boruyu beraber, boruyu da sağlam çıkaracaksın. Şimdi boruyu kesmesin diye akciğeri de sağlam çıkar. Ben bunu dolduracağım diye adama anlattım. Kardeşimiz Doğulu kardeşlerimizden birisi. Anladım anladım abla dedi ama geldiğimde bir elinde huni, yani bu huni demişim, akciğer borusu, bir elinde de akciğer. Bak abla <laughs> ikisini de sağlam çıkardım diye çıkarmış ama çok gülesim geldi adama. Anlamamış her neyse. Şimdi bir yandan dolduruyoruz. Bakın şu şeyle, işkembeyle ben huni yaptım akciğere. Huniyi diktim. Şimdi bir yandan o çıkarmış olduğumuz hamurun nişastasını doldurduk. Bir yandan da yumurtayı dolduruyoruz. Şimdi bir arkadaş geldi bana yardım etmek için. Bakın bir yandan yağı ve yumurtayı koyduk. Sütü de koyacağız yavaş yavaş. Böyle dolduracağız. Şimdi bunun doldurma aşamalarını görüyorsunuz. Böyle yani bu çok incelik isteyen, çok maharet isteyen, çok sabır isteyen bir yemek. Yapacağınızı zannetmiyorum. Ama gerçekten eğer tadına bakarsanız bir daha bırakamazsınız diyorum. Yani Doğu Türkistan Uygur mutfağı gerçekten bir sanat şaheseridir. Biz bunu annelerimizden gördük, evlatlarımız da görsün istiyoruz. Şimdi ben bunu akciğer hunisi için hazırlıyorum. Aynı şekilde yine kıyma yapacağım. Kıymayı sulandıracağım. Bir tas pirinç kullandım. Ona bir tas pirinç için 3 tas, yaklaşık 3-3,5 tas su koyacağım. Ilık su. Ve yapmış olduğum kıymayı, pirinci o suyla beraber işte sulu bir kıyma yapıp Mumbarın içine dolduracağım. Mumbarı haşlarken mumbar bir iki kere kaynadıktan sonra, iyice kaynadıktan sonra kaynama aşamasındayken sağına soluna şeyi batırıyorum kürdan, mumbarın fazla suyunu almak için. Bakın şimdi akciğerin üstüne huni olarak kullanmış olduğum işkembenin içine kıymalı hamuru doldurdum. Hani hamurdan çıkardığımız öz vardı ya, o özün içine kıymayı saldırdım, doldurdum. Şimdi bunu mumbar için hazırladım bu kıymayı. Şimdi sulandıracağım ve dolduracağım. Bundan sonraki aşamayı videodan takip edebilirsiniz. Sabırla beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Alma alsam, alma alsam bazadin, kızılını tallayman. Alma alsam bazadin, kızılını tallayman. Dilimga azar vermem, men bu köngül halayman. Men bu köngül halayman. Sen halimni sormay, yar kel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Sen halimni sormay, yar gel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Alma assam deryaga, çöküp aldı leylimay. Alma assam deryaga, çöküp aldı leylimay. Sen bu kelgin yanımga, daim meni keldimay. Daim meni keldimay. Sen halimni sormay, yar kel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Sen halimni sormay, yar gel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Ögzengdeki Ko'k kaptar uchib ketdi turolmay. O'gzangdagi ko'k kaptar uchib ketdi turolmay. Başta qilgan va'dangdin yenib olding uyalmay. Yenib olding uyalmay. Sen halimni so'ramay, yar kel desam unumay. Esitaysan bir kuni o'tib ketsam tanımay. Sen halimni so'ramay, yar kel desam unumay. Esitaysan bir kuni o'tib.